Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalarda güzel bir haftalık açılış yaptık. Tüm piyasalarda yeşilliklerin hakim olduğu bir gün geçiyor. Umarım keyifler yerindedir. Umarım iyisinizdir. Piyasaların ateşi yükseldi ve bu dönem içerisinde hareketlerin daha da hızlanmaya devam edeceği yeni haber akışları var. Altın alımlarında vites artıran ülkeler var ve ev fiyatlarında rekor düşüşlerin yaşandığı bölgeler var. Ve bir de Perşembe günü yeni trend akışını doğuracak gelişmeler var. Bunlardan bahsedeceğiz. Taze haber akışlarını ve yeni trendlerin bizi götürdüğü noktalardan konuşacağız. En son gelen tarım dışı istihdam verileri sonrasında piyasalarda genel olarak bir düşüş beklendi. Ama burada benim bir uyarım vardı. Tarım dışı istihdam verileri piyasalara düştüğünde haber olumsuz olsa da son 1-2 günlük periyotta biz bunu zaten fiyatlamıştık. Çünkü beklenmeyen bir rakam açıklanmamıştı aslında. Bunu da aslında son 2-3 günlük periyotta teyit etmiş olduk. En azından cuma günü haftalık kapanış ve pazartesi günü haftalık açılışlarla birlikte piyasaların genel yönü bu verilerin piyasayı olumsuz etkilemediğini bize gösterdi. Şimdi altın alımlarını artıran ülkelerde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası mesela bu yıl yılın ilk 11 ayında en fazla altın alan Merkez Bankası oldu. Tabii bu noktada birçok insan şöyle bir düşünce içerisine de girecektir. Vay be, bizim Merkez Bankamız altın alımlarını artırıyor. Demek ki para var vesaire düşünceler olacaktır. Aslında bizim gibi kırılgan ekonomilere sahip olanlar genel olarak kur tutmak istediğinde dövizden kaçınıp altın varlıklarını artırmak isterler. Bunu İngiltere'de aynı şekilde yaptı. Sterlinin düşüş yaptığı dönemde döviz varlıklarında azalış yaparken altın varlıklarında artış yaptılar. Hatta bu alanda çok taze bir haber daha var. 3 yılı aşkın bir süredir altın alımı yapmayan Çin son 2 aydır arka arkaya altın alımlarını artırdığını duyurdu. Aralık ayında 30 tonluk bir altın alımı yapılmış Çin'de. Tabii bu açıklanan rakamlar, açıklanmayan rakamlar da muhakkak var. Zaten bu verilerin çok öncesinde şu konuyu bir değerlendirmiştik. Devletler dolar satıyor, devletler döviz satıyor, devletler altın alıyor. Ve biz bunu yükselişler başladıktan sonra göreceğiz derken altın son 6 ayın en zirve rakamlarına geldi ve şu anda biz bu verileri artık yavaş yavaş görmeye başladık. Önümüzdeki dönemde muhtemelen bu haberlerin daha fazla arttığını göreceğiz. Fed'in son faiz politikasında da eleştiriler artmaya devam ediyor. Moody's'ten bir haber var. Moody's baş ekonomisti der ki Fed'in bu parasal sıkıştırmada aşırıya kaçmaması lazım. Burada resesyon riski son derece belirgin bir hal aldı ve resesyon göz ardı edilecek bir konu değil diyorlar. Ve bu noktada okların tamamen Fed'e yöneldiği bu periyot içerisinde bir önceki videoda da bahsettiğim gibi Fed'in önümüzdeki ilk toplantıda 50 baz puan yerine 25 baz puanlık bir faiz artışı yapması çok muhtemel. Bu çağrılara zaten kısmen kulak verdiklerini düşünüyorum.
75'ten 50 baz puana düştüler ve bu sefer 25 baz puana düşeceklerdir. Bunun temel verisi de ne olur derseniz Perşembe günü açıklanacak olan Amerikan enflasyon verileri var ve bu açıklanacak olan enflasyon verilerinde de enflasyonun düşüş eğiliminin devam ettiğini göreceğiz. Özellikle bu nedenle Perşembe günü piyasaları sallayacak bir haber akışı olduğunu düşünüyorum. Volatilite artabilir. Çok kısa vadeli işlem yapmak isteyenleri bir anda terste bırakabilir bu volatilite. Ama gelecek olan enflasyon verisinin ılımlı olmasını bekliyorum. Ilımlı gelen enflasyon verisinin de piyasalarda, altında, gümüşte, kripto para piyasasında, Amerikan borsalarında yükselişler getirmesi çok muhtemel. Birazdan grafiklere geçtiğimde zaten dolar endeksinin enflasyon verisinin gelmesi esnasında olduğu kritik alandan bahsedeceğim ve bu alandaki kırılımlar perşembe günü için gerçekten çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bir de ev fiyatları ile alakalı özellikle çok soru soruluyor. Yani ev fiyatları bir düşüş trendi içerisine girer mi? Globalde böyle bir haber akışı var mı derseniz Avustralya'da çok taze bir haber var. Ev fiyatlarında rekor bir düşüş kaydedildi Avustralya'da. Rekor dediğimizde Mayıs ayında zirve yapan fiyatların %8 aşağıya indiği görülmüş. Bu onlar için uzun yıllardır görülmemiş bir düşüş aslında. Ve oradaki genel beklenti Merkez Bankası'nın faizleri artırma trendine devam etmesiyle ev fiyatlarındaki düşüş trendinin devam etmesi öngörülüyor. Peki bizim iç piyasamızda benzer bir durum söz konusu olur mu dersek, yani %8'lik %10'luk bir ev fiyatlarının düşüşü bizim için çok kayda değer bir düşüş olmaz. Zaten Merkez Bankası politikaları olarak globalle ayrıştığımız bir dönemdeyiz. Onlar faizleri artırıyor. Paraya ulaşmakta bir güçlük var. Biz de faizleri düşürüyoruz. Hatta kredi kampanyaları yapıyoruz. Hatta TOKİ'ler vesaire ev kampanyaları yapıyoruz. Bir şekilde bu alana bir teşvik var. Yani talebin artmasına yönelik bir teşvik var. Bu nedenle ev fiyatlarında ciddi bir düşüş beklentisi bizim ülke bazında çok mümkün görünmüyor benim gözümde. Ha derseniz ki globalde enflasyonunda ufak ufak bir gerileme var bu dönemde. Ev fiyatlarında da çok ufak da olsa gerileme olur mu? Bu şekilde bir gerileme olur. Ancak çöküş diye tabir ettiğimiz bir şeyin Türkiye'deki konut fiyatlarında gerçekleşmesini ben beklemem. Şimdi piyasalardaki genel trendlere baktığımızda Perşembe günü açıklanacak olan enflasyon verisi grafik anlamında ne kadar önemli dediğimizde dolar endeksi 103 seviyesinde hareket ediyor ve bu hafta Perşembe günü açıklanacak olan verilerin enflasyonun düşüşü yönünde olmasıyla buradaki 103 bandındaki kırılım çok önemli olacak ve hatta haftalık kapanışa da denk geldiği için cuma günü kapanışlarda 103 seviyesinin altında bir kalış söz konusu olabilir. Bu kalış ile 98'li seviyelere hareket etmesini bekleyeceğiz dolar endeksinde. Peki bu dolar endeksinin bu bahsettiğim yapıda hareketi tetiklemesiyle piyasalarda neler olabilir dediğimizde az önce bahsettiğim gibi Amerikan borsalarında, altında, gümüşte, kripto para piyasasında sert yükseliş mumları görebileceğimiz bir trendi tetikleyeceğini düşünüyorum. Yani benim takip ettiğim grafiklerde gayet olumlu görünüyor. Biliyorsunuz her videoda bu ürünlerden bahsediyorum. S&P 3900 seviyesini neredeyse kırmak üzere. Dolar endeksi aşağıya kırarken Amerika'da borsalar yukarıya kırmak üzere. Anlattığım temel gerekçelere teknik olarak bir karşılık da olduğunu görüyoruz. Şimdi ons altına baktığımızda bir süredir beklediğim bu direnç alanına hali hazırda şu anda ulaşmış durumda ons altın. Bu bölgede ons altının tutunması lazım. Önümüzdeki 3-4 günlük periyotta bu bölgede zigzag hareketler ons altın tarafında da görebiliriz. Kötü senaryoyu konuşabilmek için yerli yatırımcının takip ettiği gram altından örnek vermek lazım. Bu alanda 1062'li seviyeler benim için artık görülebilir bir destek alanı değil. 1092 seviyesi civarı yaşatılabilecek olan bir volatilitede maksimum görülecek dip seviyesi olacağını düşünürüm bu alan içerisinde. Ve ons altın için şunu vurgulamak lazım ki bu hafta enflasyon verileri sonrasında 1871-1918 dolardaki bu bant içerisinde haftalık kapanış yapmasıyla önümüzdeki haftaya, bugün pazartesi, bu haftayı konuşmuyorum, önümüzdeki pazartesi itibariyle burada yukarıya 2000 dolar seviyesine uzanan sert bir yükseliş trendi izleyebiliriz. Zaten hali hazırda trend kırmış bir dolar TL de var. Bir şekilde 3-5 kuruşluk bir yükselişten daha fazlasını bu alanda yapmamış olsa da hızlı bir yukarı trend yaşayabileceğini düşünüyorum ve bu trend hareketinin de gram altın, gram gümüş taraflarında ciddi bir pozitif yükseliş getirmesini beklerim. Borsa İstanbul takip edenler için 5000'li seviyelerdeki zigzaklı hareketleri Borsa İstanbul'un devam ediyor. Riskli hareketleri devam ediyor. 5700'lü seviyelerden 5000'e indikten sonra ölü kedi sıçraması derler. Bu alanda yaptığı harekete benim yorumum da aslında budur. Bu bölgede 5400'lere yaptığı harekette ve bu bölgede kısa vadeli bir düşüş trendini tamamlamadan yeni bir fırsat lehine yorum yapmayacağım Borsa İstanbul'da. Çünkü en azından şu 4500-4700'lü seviyelere Borsa İstanbul'un gevşemesi beklentim en azından bu bölgede devam ediyor. Globalde bahsettiğim akışta önümüzde Amerikan enflasyon verileri var. Cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam verileri var. Ay bitimi itibariyle 1 Şubat'ta Amerikan Merkez Bankası'nın, Fed'in faiz artış kararı var ve bu süreçte açıklanan ve açıklanmak üzere olan bu verilerin piyasaların aleyhine bir veriler olmadığını bu zaman diliminde anlatıyorum. Dolar endeksinin gevşeme eğilimi devam ediyor. Bakınız buraya tekrar dikkat çekmek istiyorum. Bir önceki videoda ve daha öncesinde de anlattım. Diğer para birimlerini soranlar için de bu söyleyeceğim bir fikir oluşturacaktır. Dolar endeksinde bir gevşeme bekliyorsam eğer Euro'da pozitif bir seyir bekliyorum demektir. Sterlinde pozitif bir seyir bekliyorum demektir. Çünkü dolar endeksi bu ürünlere karşı doların değerini gösteren endekstir. Yatırımlarınızı takip ederken bu bahsettiğim ayrıntıyı gözden kaçırmamanızı belirtmek isterim.
Ve bu alanda emtia tarafına baktığımda altın gibi gümüşün de yukarı hareketleri zorladığını görüyorum. Hatta platinde de aynı durum söz konusu. Son 10 günlük periyot içerisinde platinin de aynı şekilde arkalarına takılacağından bahsettim. Platin de yukarıya hareketine bu alanda devam ediyor. Muhtemelen aynı şekilde devam da edecektir. Halihazırda gümüşün ons tarafında da kırılmamış bir trend var. Günlük periyotta burayı kırmamız lazım ya da perşembe günü gelecek olan verilerden sonra cuma günü haftalık kapanışlar bu direnç üstünde olursa gümüş tarafı için de çok ciddi bir yükselişi tanımlayan hızlı bir dönem içerisine gireceğiz. TL tarafında zaten kabaca bir aylık periyot içerisinde 13.76 seviyelerindeki destek alanını gümüşün TL tarafı koruduğunu görüyoruz. Bu alanda destek seviyesinin biraz daha yukarıda olduğunu düşünüyorum. Güncel olarak baktığımızda 13.97 seviyesi gümüşte artık destek seviyesi olarak görülebilir. Gümüş çok hızlı hareket eden bir ürün olduğu için hani burayı bir bant olarak belirteyim, en azından 13.85-13.97 bandı gümüşte destek bant işlevi görüyor. Yani yeni alıcıları toplayacağı bir alan olduğunu söyleyebiliriz. Şunu da bugünden konuşmak lazım. Önümüzdeki açıklanacak olan ilk önemli veri, Perşembe günü açıklanacak olan Amerika enflasyon verilerini bugün itibariyle aslında fiyatlamaya başlıyoruz. Yani önümüzdeki 3-4 günlük zaman diliminde Amerikan borsalarında, kripto para piyasasında, altında ya da gümüşte ciddi bir yükseliş hareketleri görür isek enflasyon verisini biz fiyatlamaya başlamışız demektir ve bunun bir aldatmacası da olacaktır. 2-3 günlük periyotta fiyatlamaya başlarsak eğer Perşembe günü aşağı yönlü kırmızı mumlar atarlar ve muhtemelen haftalık kapanış öncesinde Cuma günü tekrar yukarıya fiyatları taşırlar. Bu alanda önümüzdeki 2-3 günlük periyotta fiyatların hangi alanda seyir edeceğini de takip etmek lazım. Zaten muhtemelen enflasyon verileri öncesinde yeni bir video ile güncelleme de yapmış oluruz. Bu konunun üzerinden geçeriz diyelim. Kripto para piyasasına baktığımızda Bitcoin yeniden 17.300 seviyesini zorladığı bir alan içerisine girdi. Halihazırda 17.200 küsürlerde dolaşan bir Bitcoin var. Bu alan içerisinde şu anda artık 16.800 seviyesi bariz bir destek haline geldi bu alanda. Çok dar bir bant içerisindeyiz. Bu dar dediğimiz bant bu hafta içerisinde 1000 dolarlık bir sıçramayla sonuçlanabilir. Buradaki kırılım çok önemli. 17.300 dolar seviyesini bu nedenle takip etmek lazım. Günlük periyotta baktığımızda kafalar aslında biraz daha netleşiyor. Çok böyle kısa vade zaman diliminde takip edenler biraz heyecanlı, panik alsat yapabilecek duruma da gelebiliyor. Ama rakamlar aslında çok basit. Yani benim gözümde, benim bakışımda çok basit. 15.500 dip destek, 16.383'te bu bölgenin üstündeki önemli destek alanları olduğunu sırasıyla konuştuk ve şu anda hareket ettiği alanda güçlü yeşil mumlarla 17.300'ü zorladığını görüyoruz. Günlük periyotta baktığımızda trendde pozitif hava hakim. Bu aslında globalde yaşanan bir rüzgarın eseri. Çünkü kripto para piyasasında son dönem içerisinde çok olumlu haberler gelmedi. FTX Borsasının batışı vesaire sonrasında gelen kötü haberler nedeniyle kripto para piyasası bir buhran yaşıyor. Ama buna rağmen globalde bir rüzgar varsa eğer, ki zaten bahsettiğim verilerde bundan bahsediyorum. Merkez bankalarının döviz varlıklarını azaltması, Fed'in faiz artış hızını azaltmaya başlaması, enflasyon verilerinin yavaş yavaş aşağıya doğru çekilmesi, bu dönemde bizim bakışımızı, rotamızı en iyi yansıtan temel haberler, temel gerekçeler oldu ve globalde böyle bir rüzgar yakalanmışken kripto para piyasasında tam tersi bir hareket beklemek benim temel gerekçelerde anlattığım mazeretlerimle örtüşmez. O yüzden Bitcoin'in de bu rüzgardan faydalanmaya devam etmesini bekliyorum ve Tether dominasyonu zaten para akışının Bitcoin'e ve altcoin'lere yaşandığını bu alanda gösteriyor. 8.85 seviyesi itibariyle gevşeme ve bu alandaki kırılma ile şu bant alanı içerisine girdi şu anda. Buradaki kırılım onu alt banda taşıyacaktır. Büyük ihtimalle şu bant alanına Tether dominasyonu hareketlenecektir. Zaten bu hareketlenme büyük ihtimalle bu hafta içerisinde gerçekleşebilecek bir hareket olduğunu düşünüyorum. Yani çok kısa vadeli yorum yapmak çok çok kolay bir şey değil ama genel geçer buradaki beklentimin bu yönde olduğunu söylemek isterim. Bitcoin'in burada globalde gelen rüzgarı takip etmesiyle kriptoda da hareketlenme başladı. Altcoin'lerde de ufak ufak hareketlenmeler var. Muhtemelen devam da edecektir ve bu süreç içerisinde kripto yatırımcıları ciddi anlamda sabır testine tabi oldu diye düşünüyorum. Şu son trendlerde 15.500 itibariyle yaşadığımız bu yatay dönemde de epey ter döktü yatırımcı. Bekleyenler, sabredenler, sistemlerine sadık olanlar para kazanabilir ancak diğerleri muhtemelen yeni oluşabilecek lokal tepelerde pozisyon almış olacaklar. Çünkü ya çok aşağıyı beklerler giriş yapmak için ya da çok yukarıda yeni pozisyonlar alırlar ve muhtemelen şu anda Bitcoin 1000 dolar yükselse yine de bu başlattığı yükseliş trendini görmezden geleceklerdir diye düşünüyorum. Ama benim burada inat ettiğim şey de globalde yaşanan bir rüzgar var. Bu rüzgar görmezden gelinmemesi lazım. Çünkü kripto para piyasasına da bunun olumlu etkilerini görmeye, izlemeye devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.